Ama saflar. Aynen. Ne oldu kızlar, bir sorun mu var? Yok abla, yok. Peki. Ne yapsak ya, bir şeyler mi yesek, ben acıktım. Olur. Olur, olur. Ben de acıktım. Şöyle oturalım ama ayrı masada oturmak zorundayız. Ya da sandalye çekelim. Olur. Tamam, ben hemen şuradan bir şeyler alayım. Ne yersiniz, içersiniz? Bir şey mi yersiniz? İçer misiniz? Ya ben içerim ya. Ben şu şeyden istiyorum. Karamelli macchiato muydu? Neydi? Adını unuttum işte ondan. Şu en baştaki. <clears throat> Peki. Ben de şu yeşil olanı alırım. Ben link alacağım ya. Ben de şu kakaoluyu alırım valla. Tamam. Neli link istiyorsun sen? Limonlu. Limonlu daha güzel oluyor. Tamam. <coughs> Arkadaşlar kusura bakmayın, biraz grip gibiyim. O yüzden sesim kötü çıkıyor olabilir. Kızlar siz oturun, ben geliyorum. Tamam. Ben sandalye çekeceğim. Evet abi, şu üst sıradakilerin hepsine bir tane de limonlu link alayım ben. Toplam kaç lira tutuyor? Toplam bakıyorum. Aa, ne oldu ya, bir an hava karardı. Aynen aynen. Tamam abi, ben buradan sana o zaman 50 lira veriyorum. Bayağı pahalanmış her şey ya. Aynen öyle. Buyur abi. Teşekkürler, teşekkürler. Alabilirsin yavrum. Tamam. Evet. Bunu sen istemiştin. Bunu ben istemiştim. Bunu sen istemiştin. Bunu da sen istemiştin. Evet. Bir sandalye çekelim. Ay bunlar da ne ağır şeymiş. Neyse. Ay tadı çok güzel, hemen bitirdim valla. Benimkinin de. Bu yeşil ama neyli acaba, çıkaramadım. Bilmem. Çok güzel. Ben de bunu çok seviyorum. Bunu ben yavaş yavaş içerim ki şimdi iç iç bitmez.
Evet, Link'in tadı çok güzel çünkü. Evet, odaya mı gitsek artık? Akşam oldu. Birazdan yatarız. Saat kaç ki? Daha 8'miş gerçi. O zaman ne yapalım? Biraz bilgisayara bakarız. Oyun falan oynarız. Olur, olur. Bana uyar. Şu program çok iyi ya. Aynen. Baksana bir sürü şey yapabiliyorsun. İcat, yani icat edemiyorsun da. Her neyse. Kızlar benim çok uykum geldi ya. Vallahi ne yalan söyleyeyim, benim de çok uykum geldi. Yatsak mı? Olur. Bu arada ben tek bir tane pijama getirdim. Sizin pijamanız var mı? Vallahi buradan verirler diye ben hiçbir şey getirmedim. Ben de, ben de. Yani bize öyle haber geldi. Bütün gerekliler verilecektir dedi. Oda anlamındaydı herhalde. Çünkü baksana sadece forma verildi. Aynen öyle. Derslere ne zaman başlayacağız? Yarın diye biliyorum. Anladım. Tamam, o zaman şimdi şey yapayım, ben giyineyim. Yanıma fazladan pijama aldıysam veririm. Hepimizin bedeni neredeyse aynı zaten. Tamam, o zaman siz çıkın arkadaşlar, ben bir giyineyim. Tamam. Evet. Bakalım. Evet, bunları koymuşum. Bunlar kamera şurada dursun. Evet, şunu giyebilirim. Bunlar zaten pijama tarzı bir şey olmadığı için veremeyeceğim. Evet. Şöyle koyayım. Kızlar gelebilirsiniz. Tamam. Başka yok muymuş maalesef. Olsun, sorun değil, ben böyle de yatarım.
Tamam. Tamam o zaman hemen yatacağız mı? Telefonlara falan bakar mıyız? Bence yatalım ya. Saat kaç olmuş? Saat 10 olmuş. 2 saattir şeye bakıyoruz zaten. Tamam o zaman ben şunu bırakayım şöyle. Tamam artık yatalım o zaman. Tamam. Hadi iyi geceler. İyi geceler.